Sevgili çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimize sayfa altmış dokuzdan Bir Lokma Ekmek adlı parçamızı yine tekrardan okuyoruz. Beş kez her gün okuma yapmamız gerekiyor çocuklar. O yüzden bol bol okuma yapalım. Bugünkü okumamızdan sonra e, parçamızın birinci paragrafını elmalı defterimize günümüzün, bugünün tarihini koyarak, kenar çizgisini çizerek, kurallara uygun bir satır atlayıp başlığımızı koyarak, daha sonra da bir parmak içeriden satır başı yaparak birinci paragrafımızı sonuna kadar güzelce kelimeleri doğru yazarak, kurallara uygun kelimeler arasına bir parmak boşluk koyarak elmalı defterimize buraya kadar yazıyoruz çocuklar. Daha sonra burada bu yazımızı tamamladıktan sonra çarpılayalım. Buradan buraya çocuklar. Tamamladıktan sonra okumamızı da yaptıktan sonra sayfa yetmiş beşteki etkinlik yediye bakıyoruz. Etkinlik yediden yemekte görgü kuralları bulunmaktadır. Hani çocuklar biz de yemekte, yemek yerken, yemekten önce veya sonra, yemek sırasında bir takım kurallara uymamız gerektiğini biliyoruz. Bu kurallara uyuyoruz ve o şekilde davranıyoruz. Bundan hiç şüphem yoktur. Siz de bu görgü kurallarını, e, kurallarına uyduğunuzu düşünüyorum. Bakalım ne diyor bize? Ada ağzını şapırdatarak yemek yemekte ve etrafına rahatsızlık vermektedir. Adaya yemekte uyulması gereken görgü kurallarını öğretmek için aşağıda bir liste verilmiştir. Hazırlanan listede verilen bilgiler doğru ise yanlarındaki boşluğa D, yanlış ise Y harfi yazalım. Doğru ise yanda bulunan noktalı yere D harfini, yanlış ise Y harfini koyuyorum. Örnek yapalım bir tane. Yemekten önce ve sonra eller yıkanmalıdır. Evet çocuklar, yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız değil mi? Evet, bu doğru. Bu görgü kuralımız doğru. Yemeğe aile bireyleri ile birlikte oturulmalıdır. Evet, yemeğe otururken annemiz, babamız, kardeşimiz hep birlikte oturup yeme, yemeğimizi yemeliyiz. Bu da doğru. Daha sonraki cümleleri siz de okuyarak güzelce doğru olana D harfini, yanlış olana da Y harfini koyuyorsunuz çocuklar. Ve etkinlik yediyi bu şekilde tamamlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.